Hayır, sonra diyor ki değişeni yok falan filan. Abi niye değişeni olmasam bir arabanın ya? Bir arabanın değişmişse gerçekten iyidir ya. Yenilenmiştir bir kere yani. Değişeni olmasın efendim, vay efendim. Ya bırak değiştirsinler yenisini ya. Böyle mi yapıyorsun sen ya? Yani bir de bir arabanın boyasız olma durumu var ya. Ya şimdi bir evin sen boyasız olmasını istiyor musun diye arabanın boyasız. Ben anlamıyorum. Arabada böyle çatlamış, üzerinde boya yok. Seviniyor adam orijinal boya diye. Ya o nasıl bir mantıktır ya? <laughs> Bir de bayandan ve doktordan var. Yani bunun cinsiyetle ve şeyle ne alakası var ya? Meslekle. Ne demek yok bayandan. Bayanlar temiz mi tutuyor? Tutuyor mu? Olur mu?